Doğal afetler esnasında yaşanan en büyük sorunlardan biri de iletişim hatlarının kesilmesi. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde bu soruna çözüm üretmek amacıyla bir sistem geliştirildi. Buna göre doğal afetlerde iletişimin kopması halinde insansız hava araçları devreye girecek. Bu araçlar bir baz istasyonu gibi görev yapacak.
Deprem, sel gibi doğal olaylarda iletişim sorunu ortaya çıkıyor. Yıldız Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Afım Şahin Şah bu amaçla bir proje geliştirdi.
altı Şubat iki bin yirmi üçte yaşanan Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından çalışmalar hız kazandı. TÜBİTAK tarafından desteklenen sistem için lisans, yüksek lisans ve doktora öğrencilerinden oluşan on kişilik ekip çalışmalarını Yıldız Teknik Üniversitesi'nde sürdürüyor.
Çalışma prestijli bir akademik dergi olarak kabul edilen Drones'ta yayımlandı.
Bu mini dronlar oraya gidip bir kümeleme oluşturacak ve onlar biz baz istasyonu gibi çalışacak. Dronlar burada e, üreti, üretiyoruz. Bizim yazılım üret, e, burada hazır. Sistem ve test yapıyoruz. Şimdi bizim sistem genel olarak laboratuvar bazında hazır. Şimdi test yapıyoruz.
Sistem kümeleme yöntemiyle çalışacak. Enerjisi en az yüzde yirmiye düşen drone otomatik olarak geri çekilecek. Yerine bir yenisi devreye girecek.